Kıpırdama. Kumarbaz.
İstenmeyen tüy.
Değil. Aziz Vefa, teşkilat-ı mahsus olan gizli polis. Ama söyledik artık. Çık.
At o silahı elinden. Kızılkayalar ben.
Anladık o kadarını. Sultanın emaneti elması almaya geldim.
Türksün demek. Türkler Kızılderili diyorlar, doğru mu?
Şşt! Öyle bir şey değil lan o. Kızılderililer Türktür derler. Bırak da tavayı da çıkar elması.
Vay vay vay. Çıkar elması da gidelim diyorsun ha?
Öyle demedim, ver elması dedim.
Pajero.
Değil be. Susan Van Dyke. Herkes uyurken elması alıp ilerleyecektin değil mi?
Ne alakası var Suzan, vesvese yapma. Kimse kıpırdamasın. Değil mi?
Ponçiyak.
Namı değer Johnny Leş.
Bir karar verin amına koyayım be.
En son Johnny Leş. Johnny Leş'im ben. Canını almaya geldim.
Johnny Leş. Sen ha? Merilo'nun katili.
Veriliyor mu? Annemin adını sakın ağzına alma. Sen mi anlattın?
Hayır canım, ne alakası var?
İstenmeyen tüy.
İstenmeyen tüy benim. Konuşurken yüzüme bak.
İstenmeyen tüy kızım.
Ne tüyü? Ne kızı? Neden bahsediyorsun sen?
Bana bak, çıkar elması, vurdurtma kendini.
Ulu Manitu, Johnny Leş her yerde seni aradım. Can düşmanımla böyle aciz bir durumda mı karşılaşacaktım?
Hadi. Kız ben de sen şefe bak. Lemi sakın Suzan'a vurma. Suzan biliyorsun John Leş değil o. Anlattık sana konuyu.
Ha Aziz sakın! Baba dur!
Bana niye sıktın lan?
O kadar karıştı ki.
Kızım.
Ha, baba!
Gençliğimde Greenville'de tanıştım onunla. Dans ediyordu. Sevdik birbirimizi. Kaçtı geldi benimle. Büyükler kızdı. İstemediler. Direndim. Mutluyduk. Sonra sen doğdun. Avda olduğum bir gün Johnny Leş köyü basmış. Merilu'mu orada vurmuş. Sana uğursuz dediler, cezayı bana kestiler. Yavrumu, seni öldürmemi istediler. Kıyamadım.
Seni ağlayan nehre bıraktım. Affettin mi beni? Beni affettin mi kızım?
Johnny Leş belasını buldu şef. Gömdük onu. Yalnız sultanın emaneti sendeymiş. Onu bize vermek zorundasın. Bu Kızılderili Beyaz Savaşı değil şef. Bizim size bir düşmanlığımız yok. Hele ki Suzan'ın babasıysan.
Sağ olasın damat. Ama benim bir zaafım var. Sevdiklerim gittikten sonra kendimi kumara verdim. Ne toprak kaldı ne çit çubuk. Her akşam Cannonball'da verdim almak için daha da bittim. Sizin elmas az evvel kumarda gitti.
Evet. Nereye gitti?
Lloyd. Elmas Şerif Lloyd'da.
Aşkta kaybeden, kumarda kazanır. <laughs> Gerizekalı. Takma sakalına sıçayım senin. Sanki ben anlamadım. <laughs> Çak. Hemen şunu sağlam bir yere saklayalım oğlum.